Güzel yemekler mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün sebzeli yeşil mercimek yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için iki dal kadar pırasa kullanacağım. Bir adet kuru soğan, bir küçük havuç kullanacağız. iki yemek kaşığı bulgur, bir su bardağı da yeşil mercimek kullanıyoruz. Baharatlardan da kimyon, karabiber ve tuz ekleyeceğiz. Mercimeklerimizi boş bir kaba aktaralım. Üzerine su ekleyip ocağın üzerinde haşlayacağız arkadaşlar. Mercimeklerimiz bir tarafta haşlanırken diğer taraftan sebzeleri hazırlama kısmına geçeceğiz. Pırasalarımızı bu şekilde ince ince doğrayalım. Bir adet küçük kuru soğan kullanıyoruz arkadaşlar. Yemeklik doğrayalım. Tenceremize kuru soğanlarımızı ekliyoruz. Biraz sıvı yağ ekliyoruz arkadaşlar. Bir dolu yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Havuçlarımızı ekleyelim. Bu şekilde sebzelerini pişirelim arkadaşlar. Kapağını kapatalım.
iki yemek kaşığı bulgur ekliyoruz. Haşladığımız yeşil mercimekleri ekleyelim. Üzerine baharat olarak bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sıcak su ekleyelim. Ortalama bir su bardağı kadar sıcak su ekliyoruz. Yemeğimizin üzerini kapatıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pilavımızın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi servis edelim.